İzcilerimizin kaybedilmesi. Bu çocuğun tatil yapmasına izin verelim. 3. 3 hasta, bir de ağır şeklinde. 75, evet 5 izcimiz ne yazık ki öldü. Bunun dışında sıcaklık bir seviye artıyor. En azından bu huzursuzluğu biraz olsun düşürdü. Bir insanımız da öldü. 5 tane de bir insanımızı kaybettik. Bir kişi tedavi eksikliğinden öldü. Çok kötü. Evet, 16 saat sonra mezarlıkları inşa ederiz. Bayağı üzücü bir durum. Oyunu hızlandırıyorum. Bazen niye uğraşıyoruz diye merak ediyorum. Dayanmam gerekiyor. İnsanlar bana güveniyorlar. Bir gün sonra hava sıcaklığı yükselecek. Bakalım. Şuradaki, evet, şuradaki çocukları alacağım. Şuraya gönderiyorum. Hidrolik kömür çıkarıcıya. Araştırmalara bakıyorum. Birinci seviyeye geçiyorum. 10 saat sonra, yani akşam yeni bir grup aramıza katılacak. Burada bir çelik fabrikası.
İki adet çelik fabrikası için çelik fabrikaların kurulması için emir verdim. Bunun dışında şöyle sanırım çadır kurmak için özellikle vaktimiz var. Gelecek insanlar var. Aynı zamanda şöyle sokağa bağlayabiliriz. Şuradan da çelik fabrikalarına doğru yol açabiliriz. Oyunu biraz hızlandırıyorum. Şu anda ekran zaten donuk. Sıcaklığın biraz yükselmesi lazım. İki işçimiz boşta gözüküyor. İki çocuk boştaymış. Ondan da toplama noktasına veriyorum. Evet, çizim tahtaları araştırılmış. Duvar sondajına başlayabiliriz. Umut biraz düşük. Odun sandıklar tükenmiş. Kömürümüz bitiyor, evet. Baya kötü. Şu anda 19 sadece. Çelik çıkarıyoruz. Şuradaki kömür yığınına gönderiyorum.
Kapatıyorum ısıtıcıyı. Jeneratörümüz de kapanıyor. Evet, bu bayağı kötü oldu. Birkaç dakika sonra yeni bir afetzede grubu şehrimize yaklaşıyor. Evet, diğerlerini arayacağız. Konuşuyoruz. Afetzedeler şehre ulaşır. Efendim, bir afetzede grubu şehrimize ulaştı. Çok yorgunlar, dinlenecek bir yere, biraz yemeğe ve belki biraz da tıbbi bakıma ihtiyaçları olacak. Ama ne şekilde olsun yardım etmeye hazırlar. Anlıyorum. Şuradan işçilerini tamamlayayım. Çocukları yemekhaneye gönderiyorum. Bunun dışında çelik ve kömür toplanıyor. Evet, işçileri oraya gönderiyordum. 6 işçi, 15 müsait. Şu kömür çıkarıcıyı çalışma saatini uzatıyorum. Bunun dışında bir grup mühendisi çelik fabrikasına gönderdim. Çelik enkazı diyor. Kömür sandıklarına, odun sandıklarına yükleniyoruz. Bakalım.
Mezarda imzalayacağım.
Listen, everyone. New law is signed.
Ölüler için bir dinlenme yeri sağla. Jeneratör kapandı, ısıtıcılar kapandı. Oyun birazcık ilerledikten sonra hızlandırıyorum. 18 hasta diyor. Yemek yiyebilirsiniz, yemek var. Evet, biraz olsun ısınıyor. Havanın ısınması en azından huzursuzluğu biraz olsun düşürecektir. Odun artıyor. Şuradan şu sokağı da kurabiliriz. Dışında mezarlık. Bir şeyde tek bir mezarlık olabilir. Ya şuraya kurulabilir.
Move! Time to get to work.
Sıcaklığa bakalım. Yani serin şu anda hava. Çocuklara iki katı yiyecek. Çalışan çocuklar için iki katı daha fazla yiyecek. Umut artacak. Evet, iyi fikir. Yani bir avcı kulübesi daha yapılabilir. Nerede? Şu şekilde bir avcı kulübesi daha yapılabilir. Şu anda hedefimiz tabi jeneratör tekrar çalışır pozisyona getirmek için. Hızlandırıyorum. Dua sondajı başarıyla araştırıldı.
Evet, bu sayede odun, evet, odun kısmı bayağı bir hallettik. Bir hidrolik kömür çıkarıcı daha lazım. Onun dışında evet, kömür madenciliği, kömür madenleri kullanımı sağlar. Sıradan bir iş gününde yeraltı kaynaklarından 240 kadar kömür çıkarılabilir diyor. Yalnız buhar çekirdeğimiz. Bir kaza oldu, bir çocuk işçi bir makine içinde sıkışıp kaldı. Çok kötü yaralandı. Çocuk kurtarma şansımız olsun İstiyorsak bütün tesisi durdurmalıyız. Tesis 8 saat aktif olmayacak, kontrol atacak. Çocuk muhtemelen ölecek, umut azalacak. Çok çocuk için bu fedakarlığı yapabiliriz. Şundan işçileri alıyorum. Evet, kayıp sefere gönderiyorum. Onun dışında evet, avcı kulübesine gönderiyorum. Burada bir buçuk evi var. Toplama noktası deniliyor. Bitiyor gibi ama çelik az kalmış. Onun dışında da kömür var.
Finish your labors, people. The workday is up.
Buçuk evinde de az kalmış durumda. Bakalım, doğa sondajı zaten iş halinde. Çelik fabrikası için Gerekli çalışmayı yaptım. Bakalım. Evler soğuk kaptan. Halkımızdan bazı evler oldukça düşük sıcak konusunda endişeli. Soğuk ortamda hastalanmalarının oldukça kolay olduğunu belirtiyorlar ve sizden konuyla ilgilenmenizi istiyorlar. Bazı evleri ısıtalım. 2 gün içinde 6 soğuk evi ısıtmaya başlamalı. Ardından 2 gün boyunca sıcak tutmalısınız. 4 saat ardından şu şekilde yapabiliriz. Evlerde en az yaşayabilir yaşam alanında sağla. Bakıyoruz. Tamam, jeneratör zaten açıyoruz. Kalabalığın bilgili kaptan istek geldi, şunu unutmayın. İnsanlar genelde en hızlı çözümü isterler, en iyisini değil. İstekleri her şeyi kabul etmek zorunda değilsiniz. Sorunu kendi yolunuzda hallederseniz de olur. Ve jeneratörü açalım, insanlar üşümesinler. Günün bu saatinde kapalı. Kanun kitabına bakalım. Cenaze törenini imzalayalım.
Hear me, hear me. New law in the city.
Şükürler olsun. Huzursuzluk biraz uzandı. Sakatlanmış çocuk öldü. Çocuğu canlı çıkaramadık. Makinenin sebep oldu. Yaralar çok ağırdı. Elimizden geleni yaptık ama faydalı olmadı. Üzücü bir durum. Bakalım sıcaklık ne alemde? Sıcaklık iyi. Dua sondajı için çocukları gönderiyoruz. Şurası yalnız gerçekleşmemiş gibi. Evet, çelik ve doğa sondajı için tamam. Kömür kısmı biraz sıkıntılı bir durumda. Hidrolik kömür çıkarıcısı var. Şurada bir buçuk evimiz var. Burada bir toplama noktamız var.
Biraz hızlandırıyorum. Evet. İzleyiciler kayıp. Sefere güvenli ulaştı. Bakalım. Keşfedelim. Hayatta kalan kendi başlarına şehrimize doğru yola çıkacak. Bu uzun sürecektir ve bazıları ölebilir. İzleyiciler şehrimize doğru yola çıkacak. Hayatta kalan hızlı ve güvenli şekilde şehre gidecekler. Evet, hemen bizimle gelmeliler. Bir eşlik etmelerini istiyorum. 5 saat dedi zaten sabah.